Ne yapıyorsunuz? Limon.
Gel. Hadi.
Emre ne yapıyor Emre? Emre bir saniye dur.
Bekle, kanatlarını kurutmaya çalışıyor. Banyo yaptı.
Limon banyo mu yapacaksın Limon? Emre koysan nasıl yapacaktı? Hadi şöyle getireyim şuraya. Hadi gir.
Biraz ıslandı da şu an girmek istemiyorum biraz.
Aa.
Sen istemiyor.
İstemiyor mu?
Bak bak. Kuyruğa bak nasıl ıslaktır. <laughs>
O yıkamış yıkamış sırılsıklam Limon. Gel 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 fıstığım gel.
Aşkım. Bak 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 nasıl da girmiş ha soğuk suya.
<laughs> Soğuk suyla duş, soğuk suyla duş aldı. Limon.
Abi vallahi sıcak.
Evet arkadaşlar, Limon şu anda karpuz yiyor. Banyosunu yaptı ve şu anda karnı doyuyor. Limon afiyet olsun. Şşt, şşt.
Abi vallahi sıcaktır, gelmişiz buraya.
Fıstık.
<laughs>
Abi sıcaktır, çok sıcaktır. Limon, Limon gel bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa gel. Mamanı ye, gel. Şşt, fıstık. Limon. Gel gel gel. Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa. Gel gel gel. Yunus Emre bu kaçıyor.
Ben
Gel gel Limon gel. <laughs> Doydu. Doydun sen, doydun mu Limon? Banyosu artık uyur ha. Metin Yunus Emre artık uyur. Çünkü banyosunu da yaptı, karpuzunu da yedi.
zaten uyuyacak gibi duruyor. Omzum. Omzuma aldım mı gözlerimi kapatıyordu.
Limon, fıstık gel buraya. Eline geliyor mu?
Bak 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 ben geliyorum nasıl atlıyor.
Hoppala gel bakalım.
Yiyeceksin, yiyeceksin.
Doydu doydu doydu, yemez daha.
Git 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 git.
Şşt, şşt, şşt. Limon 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 limon.
Koşa bak.
<laughs> Emre, Emre dur dur dur. Limon. Emre yumurta yiyor bu. Yiyor mu yemiyor mu?
Yemiyor, korkuyor.
Yemiyor.
<laughs>
Sevmi. Aa bu onun sülalesi. Oğlum <gasps> limon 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 oğlum sen var ya katliam.
Limon amcanı yedik.
Şu anda şu anda amcasını yiyorsun, belki halasını teyzesini.
Hmm.
Şu anda katliam.